Gençler merhaba. Bugün Fen Bilgisi'nin 6. ünitesine geçiyoruz ve burada neler göreceğiz bugün? Hangi konu başlıklarını göreceğiz? Besin zinciri ve enerji akışını göreceğiz. Bayağı soru gelen kısımlardan bir tanesi olan ekoloji piramidini göreceğiz. Besin zinciri ve besin ağı birbiriyle nasıl ilişkili, farklılıkları neler? Bunları göreceğiz. Hadi başlayalım o zaman. Besin zinciri ve enerji akışı. Arkadaşlar doğada av-avcı ilişkisinin olduğunu biliyoruz ve enerji elde edebilmek için her canlının beslenmeye ihtiyaç duyduğunu biliyoruz. Peki bu enerjiyi nereden elde ediyoruz? Aslında vazgeçilmezimiz olan bitkiler ya da mavi yeşil algler, su yosunları, planktonlar, mikroskobik canlılar, okyanuslarda bulunan bazı bakteriler buna örnek verilebilecek ve bunlar fotosentez yoluyla ne yapacaklar? İnorganik maddelerden organik madde sentezleyecekler. Yani aslında ışık enerjisinden bize aktaracakları enerjiye dönüştürecekler. Peki bunu nasıl yapıyor? Hangi canlı grupları yapıyor? Diğer canlı grupları nasıl faydalanıyor? Bir görelim. Öncelikle enerji her canlının vazgeçilmezi ve biz canlıları sınıflandırıyoruz. Canlılar beslenme biçimlerine göre ya da üretme biçimlerine göre öncelikle üretici canlılar olarak sınıflandırılıyor. Sonra tüketici canlılar, sonra ayrıştırıcılar. Şimdi bu canlı gruplarından üretici canlılar dedik. Hemen bitkiler neler olduğunu yazalım. Mavi yeşil algler yani bildiğimiz su yosunları. Bazı bakteriler ki biz buna siyanobakteriler diyoruz. Siyanobakteriler ve planktonlar. Arkadaşlar bunlar üretici canlı gruplarımız çünkü hem kendileri için besin üretiyorlar hem diğer canlılar için besin ve enerji üretimi bunlar sayesinde gerçekleşiyor. Tüketici canlıları kendi içerisinde ayıracağız beslenme biçimlerine göre. Şimdi öncelikle haritamızı oluşturalım, sonra detaylara gideriz. Tüketici canlılar kendi aralarında otçullar, etçiller ve hepçiller, yani hem otçul hem etçiller şeklinde ayrılıyor. Ayrıştırıcı canlılar ise her canlıyla aslında muhatap olan canlılar. Bunlar ölü ya da canlı atıklarını ayrıştırarak, parçalayarak sonrasında toprağa karışmasını sağlıyorlar ve böylelikle madde döngüsüne katkı sağlamış oluyorlar. Ayrıştırıcıların diğer adı çürükçüller diye geçiyor. Çürükçüllerin diğer adı arkadaşlar saprofitler. Neler olabilir? Mesela küf mantarı, şapkalı mantar, sonrasında bazı bakteriler ayrıştırma görevi üstleniyorlar arkadaşlar. Önce üretici canlı grubundan bir başlayalım. Şimdi benim şu an konuşabilmem için, sizin orada dinleyebilmeniz için Hatta organlarımızın işleyebilmesi için, yaşamsal bütün faaliyetlerimizin devam edebilmesi için enerji ihtiyacımız var dedik. Üretici canlı grubu ne yaparak? Fotosentez konu başlığını da tekrar göreceğiz ama ben fotosentez denklemini bir yazmak istiyorum. Fotosentez yaparak üretici canlılar ışık enerjisini kullanıyorlar. Doğadaki inorganik madde olan karbondioksit. Tepkime denklemi yazarken şu baştaki altının denkleştirme katsayısı olduğunu söylemiştim. Lisede de işinize yarayacak. Aslında atom sayısının korunması ile ilgili bir durumdu. Hatırlayın lütfen. O üniteye de selam olsun. Arkadaşlar karbondioksiti alıyor canlı. Suyu alıyor inorganik madde olarak. Dikkat! Klorofil yardımıyla bunu dönüştürüyor. Gördüğünüz gibi burada bir tepkime gerçekleşiyor. C6H12O6 dediğimiz glikoz, yani basit şeker, yani besin ve sonuç olarak da doğaya ne verdi? Oksijen. İşte üretici canlıların ürettiği besin ve oksijen tam olarak bu denklemle, yani fotosentez tepkimesiyle gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi bitkilerde klorofil pigmenti kloroplast dediğim organelde bulunuyor. Ama kloroplast çekirdekli bir organel. Lisede detaylarını daha çok göreceksiniz. Fakat bu bazı bakterilerde bulunmaz. Çünkü bakteriler daha sade, gelişmişlik düzeyi daha az canlılardır. Hocam kloroplastları yoksa onlar nasıl fotosentez yapıyor? Kloroplastı bulunmuyorsa bile o klorofili bulunuyor ve fotosentezi onun sayesinde gerçekleştiriyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi inorganik maddelerden, yani karbondioksit ve sudan organik madde olan besin ve oksijeni ürettiler. Ve bizler de diğer canlılar bunlardan aldığımız besin ve oksijenle hayatımıza devam edebiliyoruz. Evet gençler, bir besin zinciri çizelim bakalım, oluşturalım. Bitki tabii ki olmazsa olmazımız, besin zinciri üretici grupla başlamak zorunda dedik. Çekirge gitsin bitkiyi tüketsin, fare de gitsin çekirgeyi tüketsin, o da tilkiyi tüketsin. Şimdi gençler buradakiler ne yapıyor? Bitki bir kere üretici canlımız. Bu besin ve oksijenini ürettikten sonra av-avcı ilişkisi dedim ya, burada okların yönünü de iyi anlamamız gerekiyor gençler. Okun ucu her zaman avcıyı gösterir. Düz kısmı da bize avı gösteriyor. Yani çekirge bitkiyle beslenmiş, fare çekirgeyle, tilki de fareyle beslenmiş. Burada bir örüntü görüyoruz ve bu bizim besin zincirimiz. Bu bize nasıl gelebilir? Bu otçul canlımız. Yani birinci dereceden tüketicimiz diğer adıyla. Fare arkadaşlar, çeşitlerini birazdan yazacağım. Fare hepçil bir canlı. Yani hem otla hem etle beslenebilir. İkinci dereceden tüketiciye yazdım. Tilki de üçüncü dereceden tüketici etçil canlımız. Şimdi buradan buraya giderken neler gerçekleşiyor? Nasıl soru tipleri geliyor? Şöyle bir şey geliyor mesela. Bir bölgede insanlar fareleri avlamışlardır. Farelerin avlanması Oradaki ekosisteme nasıl bir değişkenlik göstertir diyor. Şimdi ekosistem canlı ve cansız varlıkların bir arada bulunduğu sistem biliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir canlı grubunun, yani zincirdeki bir canlı grubunun olumlu ya da olumsuz etkilenmesi diğer canlı gruplarını da etkiler. Şimdi fare sayısındaki azalma neyi meydana getirecek? Bir kere tilki fareyle beslenmiyor muydu? Tilki fareyle besleniyor. O halde belli bir müddet sonra tilki sayısında da azalma göreceğim. Çünkü tilkilerin yemekleri bitti. Ne yapsın? Açlıktan bir süre sonra ölecekler. Başka da bir çeşitliliği yoksa, ama besin ağında göreceğiz. Genelde canlılar birden fazla besin çeşidiyle beslenmeyi tercih ederler. Bu fare azalınca çekirgeler fink atacaklar. Çekirgeyi salıverdim. Ne olacak arkadaşlar? Çekirgelerin sayısında artış gözlemlenecek. Çünkü onları avlayan, saldıran düşmanları adeta yok. Bunların sayısında artış meydana gelecek. Fakat çekirgelerin sayısındaki bu artış bir süre sonra bitkilerin sayısında azalma meydana getirecek. Çünkü hepsi birden bitkileri yemeye devam edecekler. Dolayısıyla burada olumlu ve olumsuz etkilenen kısımları gördüğümüzde en olumlu etkilenen çekirgeler oldu. Çekirge istilası gibi haberler görüyoruz bu arada. Ama bütün besin zincirini etkilediğini gördünüz. Bitkiler olumsuz etkilendi, fare, tilki, böyle soru tipleri gelebilir. Bir tane daha besin zinciri çizeceğim şimdi arkadaşlar. Başka bir besin zinciriyle devam ediyorum. Mesela buğday. Buğdayı gitti, tavşan yedi arkadaşlar. Tavşanı gitti, tilki yedi. Tilkiyi de gitti, kartal yedi. Bu başka bir besin zinciri. Ama aynı besin zinciri üzerine bir tane daha ekliyorum. Buğdayı gitsin, örnek veriyorum. Yine tavşan yesin. Ama tavşanı gitsin, bu sefer yılan yesin. Yılanı da gitsin, bu sefer kartal yesin. Şimdi birbiri içerisine geçmiş iki tane besin zinciri görüyorum. Bu tip besin zincirleri, birden fazla besin zinciri varsa arkadaşlar biz bunu artık besin ağı diyoruz. Ve besin ağı birden fazla besin zincirinden oluşuyor. Şimdi burada bize şunları sırala desin mesela. Üretici canlı hangisi? Bir kere buğday olmazsa olmaz. Üretici canlımız buğday. Sonra burada otçul canlı, yani birinci dereceden tüketiciye bakıyorum. Birinci dereceden tüketicim tavşan, otçulumuz. Sonra gittim ikinci dereceden tüketiciye baktığımda buraya iki tane örnek yazabilirim. Hangileri derse tilki de ikinci dereceden, yılan da. Üçüncü dereceden tüketiciye burada baktığımızda kartalı gördüm. Burada en karlı çıkan sanki kartal gibi duruyor ama birazdan ekoloji piramidine göre bakacağız. Acaba piramidin üst kısmında kalan kartal çok şanslı mı göreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde etkinlik olmuş olsun size de örneklendirmiş olalım. Otçul canlılar dediğimizde bunlar ototroflar diye de geçer. Birinci dereceden tüketiciler mesela zürafa, fil, koyun, inek, geyik otçul canlılarımıza verebileceğimiz Örnekler arkadaşlar. Çekirge, onu da yazayım. Tavşanı da yazacağım. Etçil canlılara bakalım arkadaşlar. Etçil canlılar dediğimizde daha yırtıcı, daha vahşi hayvanlar. Sırtlan, aslan, kaplan. Başka neye örnek verebiliriz? Doğan, atmaca. Bunlar örnek verilebilir. Şimdi hepçil dediğimiz hem etçil hem otçul. Hemen aklımıza kim gelecek? İnsan. Öğrencilerim bazen soruyorlardı bana. Hocam mesela vejeteryanlar da hepçil sayılıyor mu? Evet sayılıyor arkadaşlar. Türe özgü şeyleri. İnsanlardan bazıları vejeteryan, bazıları vegan olabiliyor. Bu insan türünün hepçil olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Tavuk, ayı arkadaşlar yine hepçil gruptadır. Maymun. Bunlar da hem etle hem otla, yani burada ottan kastımız meyve de olabilir gençler, beslenen canlılar, bunlar da hepçillerimiz. Şimdi ekoloji piramidini bir görelim. Arkadaşlar ekoloji piramidi dediğimde bu besin zincirinde canlılar arasındaki enerji akışını gösterdiğimiz bir piramit. Bu piramidin en alt basamağında, en temelinde tabii ki besin zinciri neyle başlıyor dedim? Üretici grupla. Üreticiler var. Bitki olabilir, su yosunu olabilir, plankton olabilir, siyanobakteri olabilir, örnek veriyorum. Diğer basamakta birinci dereceden tüketici, yani direkt üretici canlıyla beslenen canlıları görüyoruz, otçullar. İkinci dereceden tüketicilerimiz ve üçüncü dereceden tüketicilerimiz. Hocam şu yan tarafta ne var? Arkadaşlar ben size ne dedim? Ayrıştırıcı diye bir canlı grubu var dedim ve bu canlı grubu hem bitkilerin hem hayvanların canlı atıklarını ve ölü atıklarını ayrıştırmakla görevliler. Çok büyük bir önem arz ediyorlar. Her basamağa etki ediyorlar. O yüzden her basamağa etki ettikleri için şöyle oklarla göstereyim. Ayrıştırıcıları piramidin şöyle sağ tarafına yazıyoruz gençler. Şimdi bu piramitle ilgili size bayağı sorular geliyor. Karıştırılan ufak tefek kısımlar var. Ben örneklendireceğim ve karıştırmayacaksınız, merak etmeyin. Bu arada abone olup beğeni ve yorumlarla destek olmayı unutmayın gençler. Bunlar benim içerik üretme motivasyonumu artırıyor demiştim. Yorumlarda zorlandığınız ya da çok kolay gelen kısımları, sevdiğiniz kısımları da paylaşırsanız birlikte fikir alışverişi yapmış oluruz. Şimdi ekoloji piramidi ile ilgili aşağıdan yukarı gidildikçe neler oluyor onlara bir bakalım. Evet arkadaşlar, aşağıdan yukarı çıkıldıkça neler oluyor? Bir kere aşağıdan yukarıya. En fazla canlının bulunduğu kısım üretici canlı grubudur. Zaten mantıken düşünelim. Yani bitkiler fazla olacak ki ya da işte fotosentez yapan üretici canlı grubu su yosunu gibi, siyanobakteri gibi fazla olacak ki besin ve oksijen üretimi fazla olsun. Diğer canlılar da bunlardan nasiplenebilsin. Yani şu basamağın fazla olduğunu düşünsenize, bu basamaktakiler hemen tükenirdi. Üretim yoksa, çok tüketim varsa bu hayatta da böyledir arkadaşlar. Zarar ziyan olur. Bir süre sonra artık popülasyonların yok olduğundan söz eder hale geliriz.
Şimdi üretici canlı grubu en fazla. O zaman aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça canlı sayısı azalır arkadaşlar. Aktarılan enerji bize çok soruluyor. Aktarılan enerji azalır. Neden hocam öyle? Şimdi gençler, sonuçta üretici canlı grubu da kendi yaşamsal faaliyetlerini gerçekleştiriyor. Yani bir enerji harcıyor. Gitti onu bir koyun yedi. Koyuna aktarılan enerji, burada bir bitki vardı, ot vardı, çimen vardı. Koyun gitti onu yedi. Yedikten sonra bitkinin bir yaşam süreci vardı, serüveni vardı. Orada enerjisini harcadı. Burada aktarılan enerji bunun %10'u kadar oluyor. Her basamakta %10'u kadar aktarılıyor. Yani arkadaşlar üretici canlılarla enerjinin birimine jül ya da kalori diyorduk. Hatırlayınız lütfen. Şimdi burada mesela üretici canlı grubunda 1000 jüllük enerjim varsa bir üst basamağa %10'u aktarılacaksa bir üst basamakta 100 jüllük enerji var. Bir üst basamakta 10 jül, en üstte 1 jül, garibanın 1 jüllük enerji almış oluyor. Gördüğünüz gibi aktarılan enerji azalır. Arkadaşlar başka ne artabilir? Çok karıştırılan kısımlardan bir tanesidir. Biyolojik birikim artar gençler. Hocam o ne? Aslında boşaltım yoluyla canlılar vücutlarındaki toksik maddeleri, zararlı maddeleri atarlar. Fakat bazılarını atamazlar. Atamayınca vücutta birikir. İşte biz buna biyolojik birikim diyoruz. Şimdi bitkinin vücut yapısındaki biyolojik birikimle, örnek veriyorum şu 3. dereceden atmaca var ya da doğan var. Onun yapısındaki biyolojik birikim aynı değil. Çünkü her basamaktan kendisinde birikim var. Bir de her basamaktan biriken zararlı maddeleri almış. Dolayısıyla biyolojik birikim yukarı çıkıldıkça artar. Biyolojik birikimle bir tane daha karıştırılan var. Biyokütle. İkisi karıştırılan kavramlar oluyor. Aman dikkat. Bundan sonra karıştırmazsın zaten. Biyokütle dediğim arkadaşlar şuradaki topluluğun, yani popülasyonun toplam kütlesi gibi düşünelim. Canlı sayısı en fazla üreticilerde. Bitki deyip geçme. Hocam çiçek daha küçük değil mi ya filden falan gibi düşünebilirsin. Doğadaki fil sayısıyla bitki sayısı kıyaslanamaz bile arkadaşlar. Total kütle, burada toplam canlı sayısı daha fazla olduğu için biyokütle en alt basamakta en fazla, yukarı çıkıldıkça biyokütle azalır gençler. Onun dışında vücut büyüklüğü genellikle diyeceğiz azalır. Niye genellikle dediniz hocam? Şimdi diyelim ki şurada otum var, gitti onu birinci dereceden tüketicim zürafa yedi ya da filim yedi. Üçüncü dereceden tüketicide de gittim doğanım var. Doğanla fil ve zürafanın vücut büyüklükleri kıyaslanabilir mi? Kıyaslanamaz. Böyle istisnalar olabileceği için vücut büyüklüğü genellikle azalır diyoruz. Arkadaşlar ekoloji piramidinde sana gelecek en güzel soru örneklerinden bir tanesi bu. Şunları sana döndürüp döndürüp soracak. Grafik sorularında soracak mesela.
Anladın diye düşünüyorum. Bu ekoloji piramidi bizim için önemli gençler. Şimdi gelelim bir besin zinciri ve besin ağından örnek soru yapalım sizinle. Gençler, bir besin ağı, başka bir besin ağı, bir de besin zinciri örneği yazdım. Şimdi burada o enerji miktarını, işte biyolojik birikimin falan soru örneği üzerinden götürelim bakalım. Şimdi örnek. Burada M canlısı diye bir şey yazdım. Bu tabii ki neyi her basamaktan ok çıkarttığıma göre neyi temsil ediyor? Ayrıştırıcı. Hatta M canlısı aşağıdakilerden hangisi olabilir dedi. Şapkalı mantar diye bir seçenek var. İşaretlersin çünkü şapkalı mantar bir ayrıştırıcıdır arkadaşım. Şimdi burada gördüğüm gibi buğday iki besin zincirinin de üreticisi olmuş. İki tane besin zinciri var burada. Bir şu şekilde buğday, fare, leylek, kartal. Diğer besin zincirimde buğday, tavuk, yılan. Hadi yorumlayalım sizle. En fazla enerji buğdayda, üretici canlıda ilk besin zincirine bakıyorum. Sonra aktarılan enerji, işte der ki leylekteki enerji buğdaydakinden azdır. Doğru der, cebine koyarsın. Sonra ikinci besin zincirine gittiğimde yılan gördüğün gibi buğday, tavuk ve yılan. Yani üretici birinci derece tüketici, ikinci derece tüketici var burada. Yılanla sonlandığı düşünülmüş bu besin zincirinin. Yılana baktığımda şöyle derim. Bu besin zincirinde yılandaki biyolojik birikim tavuktan fazladır. Doğru. Bunu da yorumlayabilirsin. Onun dışında tavuk sayısındaki azalma besin zincirini nasıl etkiler diyebiliriz. Tavuk sayısı azalırsa yılanın yemeği azaldı. Yılan sayısında da azalma meydana gelecektir. Tavuk sayısı azalırsa sonuçta buğdayı avlıyordu. Buğday sayısında bir artış görebilirim bir süreliğine. Ama aynı zamanda buğday kime yarıyor? Fareye yarıyor. Başka bir besin zincirinde daha var buğdayın. Fare, buğday sayısındaki artış fareyi de arttırır mı arkadaşlar? Evet, besin fazlaysa onlar da güllük gülistanlık yaşarlar. Fare sayısındaki artış leyleği arttırabilir mi? Arttırabilir, olumlu yönde etkileyebilir. Kartala baktığımda leylek besini fazla, kartal da mutlu mesut hayatını yaşıyor. Bunu da arttırabilir. Bir başka besin zincirindeki azalma ya da artma diğer besin zincirini de etkileyecektir arkadaşlar. Bunu göstermiş olduk. Şimdi yosun, hamsi, kefal ve timsah diye başka bir işte örnek verdim. Su ekosisteminden bir örnek verdim besin zincirini. Her zaman kara ekosisteminde değil canlılar sonuç olarak. Yosun sonuçta fotosentez yapacak. Burada ne yapmış olacak? Üretici canlı grubunda yer almış olacak. Hamsi onu tüketen birinci dereceden tüketici, kefal ikinci dereceden, timsah da üçüncü dereceden tüketici. Ekoloji piramidine göre düşünecek olursak timsahın bulunduğu basamaktaki biyokütle yosunun bulunduğu basamaktaki biyokütleye göre daha azdır. Sen de diyeceksin ki yosun üretici.
Üreticilerdeki biyokütle yani topluluk kütlesi canlı sayısına bağlı olarak düşün. Büyük biyokütle daha fazlaydı. Üst basamaklara göre en temelde canlı sayımız ve biyokütlemiz daha fazla. Ne azalıyordu? Biyolojik birikim azalıyordu. Üretici canlı grubunda biyolojik birikimim daha az. Tüketici canlı grubuna gittikçe biyolojik birikim yani atık madde, zararlı maddem artıyor arkadaşlar. Şimdi burada başka bir besin ağı var. Hani dedim ya, canlılar aslında birden fazla besin seçeneğinde yaşıyor olabilirler. Sonuçta biz de şey deriz ya böyle, her gün aynı yemeği yemeyelim. Sağlıklı beslenelim, farklı farklı çeşitler olsun. Her gün pilav yenir mi? Genelde çeşitlendirmeye çalışırız. Şimdi burada baktığımızda bitki hem kertenkelenin avı, hem antilopun avı, hem çekirgenin avı arkadaşlar. Bir sürü besin zinciri var. Şimdi mesela takip edelim. Burada bitkiyi kertenkele yemiş, kertenkeleyi yılan yemiş, yılanı kartal yemiş. Takip ettim, ilk zincirim bu. Ya da şöyle de gelişmiş olabilir arkadaşlar. Bitkiyi çekirge yemiş, çekirgeyi kertenkele yemiş, kertenkeleyi kartal yemiş. Böyle de devam ettirebilirim. Ya da bitkiyi antilop yemiş, antilopu da gitmiş çita yemiş. Bir diğer zincir bitkiyi antilop yemiş, antilopu aslan yemiş. Gördüğünüz gibi aynı canlı grubu birden fazla besin zinciri arasında yer alabiliyor ve bu bir besin zincirlerinden birisinin etkilenmesi besin ağındaki diğer besin zincirlerinin de etkilenmesine sebebiyet verebilir. Çünkü ortak kullanım var arkadaşlar. Besin zinciri ve enerji akışı bunlardan ibaretti arkadaşlar. Şimdi en önemli konu başlıklarından bir tanesine geliyoruz. Fotosentez. Diğer derste onu göreceğiz. Görüşmek üzere.